Toby ve çiçek açan çayır. Ufukta geniş bir çayır uzanıyordu. Canlı ve rengarenkti. Kaplumbağa Toby uzun otların ve salınan kır çiçeklerinin arasında yavaşça ilerliyor, dünyasının görüntülerinin ve seslerinin tadını çıkarıyordu. Yaprakların nazik hışırtısı, böceklerin yumuşak uğultusu ve ara sıra kelebeklerin kanat çırpışları etrafını sarıyordu. Toby'nin hayatı basitti ve her sessiz anda neşe buluyordu. Dolaşırken Toby bir değişiklik fark etti. Genellikle çok parlak ve neşeli olan bazı çiçekler artık başlarını öne eğmişlerdi. Yaprakları solmuş, altlarındaki toprak kurumuş ve çatlamıştı. Bir zamanlar capcanlı olan çiçekler sessizce yardım dileniyor gibiydi. Toby durakladı, bakışları solmakta olan çiçeklerin üzerindeydi. İçinde derin bir amaç duygusu kabardı. Döndü ve bir derenin aktığını bildiği ormana doğru yavaş bir yolculuğa başladı. Yol tanıdıktı ama uzundu. Toby ormana girdiğinde güneş ışığı ağaçların arasından süzülerek yere gölgeler düşürüyordu. Hava burada daha serindi ve çok geçmeden şırıldayan suyun yumuşak sesi kulaklarına ulaştı. Yeşilliklerin arasından kıvrılan berrak bir hayat şeridi olan dereye yaklaştı. Toby dikkatle küçük bir tahta kovayı suya daldırdı. Kova yavaşça doldu, hafif dalgalanmalar ışığı minik yıldızlar gibi yansıtıyordu. Kovası dolan Toby adımlarını geri çekerek çayıra doğru ilerledi. Yolculuk yorucuydu ama zihni dönüşünü bekleyen çiçeklere odaklanmış bir halde yoluna devam etti. Oraya vardığında Toby kovayı yere bıraktı ve görevine başladı. Soğuk suyu yavaşça her çiçeğin dibine döktü ve susamış toprağın suyu içişini izledi. Dönüşüm kademeli ama büyülüydü. Yapraklar açıldı, renkler derinleşti ve çiçekler bir kez daha dimdik durarak esintide hafifçe sallandı. Bir zamanlar solgun olan çayır şimdi hayatla dolup taşıyordu. Kelebekler çiçeklerin arasında dans etmek için geri döndü ve arılar çiçekten çiçeğe mutlu bir şekilde vızıldadı. Hava hafiflemiş, gençleşmenin tatlı kokusuyla dolmuştu. Toby yumuşak bir yosun parçasının üzerine yerleşti. Kalbi sessiz bir memnuniyetle doluydu. Çayır yeniden canlanmıştı ve yaptıkları küçük de olsa güzel bir şeye vesile olmuştu. O günden sonra Toby çayırın sessiz koruyucusu oldu. Çiçekler ne zaman susuzluk belirtileri gösterse dereye doğru yolculuğa çıkıyor ve çayırdaki yaşamın gelişmeye devam etmesini sağlıyordu. Nazik kaplumbağa, aramızdaki en yavaşların bile etraflarındaki dünyayı besleyebileceğini hatırlatan bir bakım ve azim sembolü haline geldi. Çayır, Toby'nin dikkatli bakımı altında gelişti, sabır ve nezaketin gücünün bir kanıtı oldu.